Arthur Schopenhauer, Hayatın Bilgeliği. Giriş Bölümü. Mutluluğu kendi içimizde bulmak kolay değil, çok zordur ve başka yerde bulmak ise imkansızdır. Nicholas Chamfort. Bu sayfalarda hayatın bilgeliğinin ortak bir terim olarak ifade ettiği anlamı, yani hayatı rahat ve yeteri kadar mutlu bir şekilde sürdürebilme sanatı üzerine konuşacağım. Eudaimonoloji olarak da adlandırılabilen bu sanatın bize öğrettiği mutlu bir varoluşa nasıl öncülük edileceğidir. Böyle bir varoluşta saf ve nesnel bir bakış açısıyla incelendiğinde ya da daha çok öznel bir bakış açısıyla soğukkanlı ve olgun bir düşünceyle varılmamaya karar vermeyi tercih eden varoluş olarak tanımlanabilir ve bu ölümden korktuğumuz için değil, hiçbir şeyin sona gelmesinden hoşlanmadığımız içindir. İnsan hayatının böyle bir varoluşsal kavrama uygun düşüp düşmediğinin ya da muhtemel bir şekilde uygun düşebilip düşemeyebileceğinin sorusuna bilindiği üzere benim felsefik sistemimin yanıtı olumsuzdur. Her ne kadar bu sorunun doğrulanması gerekse de başyapıtımın 2. cildinin 49. bölümü bu yanılgıya yönelik bir uyarıyla başlar. Bu doğrultuda mutlu bir varoluşun ayrıntılarına inmek için kendi teoremlerimdeki yüksek metafizik ve etik açıdan sabit olduğum düşüncelerimden vazgeçmek zorunda kaldım. Burada söyleyebileceğim her şey bir yerde anlaşmaya varmaya dayalı olacaktır ve ben her gün durduğum bu ortak bakış açısında en dipte olan yanlışı bile sahiplenirim. Mutluluk öğretisi sözcüğünün kendisi de bir güzel göstermedir ve bu yüzden ancak sınırlı bir değeri vardır. Bu konunun bitmez tükenmez olmasından dolayı üzerine tamamlanmak için yapabileceğim hiçbir iddia yoktur ve kısmen başkalarının da söylemiş olduğu şeyleri yinelemek zorunda kalırım. Bu aforizmayı sürdürenlere örnek olarak hatırladığım tek kitap ise Cardanus'un okunmaya değer olan İstenç ve Tasarım Olarak Dünya kitabıdır. Bu kitap mevcut çalışmaları tamamlamak için de kullanılabilir. Aristoteles, Retorik kitabının 1. cildinin 5. bölümünde mutluluk öğretisi üzerine birkaç söz söylemiş fakat sözleri pek fazla doğrulanmamıştır. Başka işleri tamamlamak benim işim olmadığı için ve konu üzerindeki kişisel görüşlülüğü ortadan kaldırmamak için bahsettiğim bu öncüllerin hiçbirinden yararlanmadım. Genel olarak tüm zamanların dehaları aynı cümleleri söylemiş ve yapmış, tüm zamanların aptalları yani ezici çoğunluğu da tam tersini uygulamışlardır. Bu durum böyle sürmeye de devam edecektir. Bunun için Voltaire der ki, bu dünyayı tıpkı ilk geldiğimizde onu bulduğumuz gibi aptal ve kötü bir biçimde terk edeceğiz. 1. Bölüm. Kişinin ayrımı. Aristoteles'e göre insan hayatının mülkleri dışsal olanlar, ruha ait olanlar ve bedene ait olanlar olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Bu ayrımları değil de üç rakamını ele alarak insan türündeki temel farklılıkların bu üç farklı sınıfa dayandırabileceğini gözlemliyorum.
Bunlar: 1. Bir kişinin ne olduğu, yani en geniş anlamı ile kişiliği ve bunun alt başlıklarında bulunan sağlık, güç, güzellik, huy, ahlaki karakter, zeka ve eğitim. 2. Bir kişinin nelere sahip olduğu, yani her anlamda mal, mülk ve serveti. 3. Bir kişinin başkalarına göre mevkii, yani bir kişinin başkalarının düşüncelerinde nasıl bir izlenime sahip olup başkaları tarafından akıllarında nasıl tasarlandığı. Bu durum başkalarının düşüncelerinden oluşur. Ün, kademe ve saygınlık olarak kendi içinde ayrılır. İlk maddenin altında incelenecek olan konu, doğanın insanlar üzerinde doğuştan oluşturduğu farklılıklardır. İnsan, mutluluk ve mutsuzluğunun bu farklılıklarla olan bağlantısı ve etkilerini hemen ilk maddenin devamından gelen diğer maddelerde belirtilenlere yol açmış olduğundan ziyade çok daha önemli bir şekilde derine işlediği başka şeylerin sonucu çıkartılabilir. Tüm sınıfsal ya da kökensel üstünlükler, hatta asalet, zenginlik ve sahici kişisel üstünlükler karşısında büyük bir zihin ya da büyük bir yürek karşısında, yani gerçek kralların karşısına çıkmış rol icabı kral olanlar gibidirler. Aynı şey Epikuros'un ilk öğrencisi olan Metrodoros tarafından bir bölüm olarak yazılmıştır. Mutluluğun içimizdeki nedeni nesnelerden oluşan nedenden daha büyük olduğu içindir. Açık bir şekilde insanın rahatlığı ve varoluşunun tüm ihtiyaçları için gerekli olan şey, insanın kendi içinde ne bulduğu ve olanı bitenidir. Dışarıda olan her şeyin oluşturduğu bir etki olarak insanın duyularının, istemesinin ve düşünmesinin sonucu olan hoşnutluk ya da hoşnutsuzluk da doğrudan doğruya burada yer alır. Bu sebepten dıştan gelen tüm olaylar her insanı farklı açılardan etkiler ve yine bu yüzden her insan aynı ortamda farklı hayatlar sürdürür. İnsan kendi ürettikleri, kendi duyguları ve kendi istenç devinimleriyle direkt olarak bağlantılı haldedir. Bu yüzden dışarıdaki etkenler ancak insanın içsel olayları izin verdiği sürece onu etkiler. İnsanın içinde yaşadığı dünyası ilk olarak kendisini kavrayışı, yani kabul edişine bağlıdır. Bu yüzden yaşam insanların kafalarının farklılıklarına göre biçimlenir. Bu farklılıklara göre fakir, dar ve sığ ya da zengin bir birey ilginç ve bir o kadar da anlam dolu olabilir. Örneğin bir kimse bir başkasını yaşamında karşılaştığı ilginç olaylardan dolayı kıskanırsa, bu olayların kendisinin mental kabiliyeti sayesinde yaptığı betimlemelerden dolayı olduğunu anlamalıdır. Çünkü akıllı bir kişi için olaylar bu bakış açısıyla görülüyorken, sığ kafalı bir kişi için ise olaylar sıradan ve yavan olarak günlük olaylar olarak görülecektir.
Goethe ve Byron'un yazmış olduğu ve temelinin tamamıyla gerçekliğe dayandığı şiirlerinde bu olaylar açık bir şekilde görülmektedir. Aptal bir okuyucu güzel olan bir olaydan dolayı aslında son derece sıradan olan bir şeyi böyle güzel bir hale getirme yeteneği yerine ancak bu şiiri yazan şairi kıskanmayı tercih eder. Aynı şekilde sıcakkanlı bir kişinin yalnızca ilginç bir çatışma olarak gördüğünü soğukkanlı birisi önemsiz bulabilir ve hatta aynı olayı melankolik birisi bir trajedi sahnesi görmüş gibi tanımlayabilir. Bunun sebebi her gerçekliğin, yani her anın özne ve nesne olmak üzere iki parçadan oluşmasıdır ve bu ikisi tıpkı oksijen ve hidrojenin suda birleşmeleri gibi zorunlu ve sıkıca bir bağ içindedirler. Bu yüzden her yarım nesnelin diğer bir değişik yarım öznellerle birlikte olması durumunda ya da tersi durumunda sonuç olarak gördüğümüz o anki gerçeklik bütününden başkadır. En güzel ve en iyi nesnellik yarı körlük ve kötü bir öznellik yarı ise ancak bizlere kötü bir gerçeklik ve görünüm verir. Bu aynı çok güzel bir yerin kötü bir havadaki ya da kötü bir fotoğraf makinesinin aynada yansıttığı görüntüsü gibidir. Daha açık olmak gerekirse tüm insanlar kendi derilerinin içindedirler ve ancak doğrudan bir şekilde kendilerinin bilinçleri içinde yaşarlar. Bu yüzden hiçbir kimseye dışarıdan yardım edilemez. Herkes sahnede prensi, generali, danışmanı, hizmetçiyi, askeri ve benzerini oynayabilir. Fakat esas farklılıkları dış görünüşlerinden gelmektedir. İç dünyasında herkesin aynı şey yatar. Eziyet ve cefa içinde fakir bir oyuncu. Hayat da böyledir. Mevki ve zenginlik farklılıkları toplumda herkese oynayacakları rolü gösterir. Fakat kişinin içsel mutluluk ve hayata karşı olan hoşnutluğu asla bu farklılıklara karşılık olarak gelmez. Aslında burada tüm kişilerin içinde bulunan aynı acınası saf adam bulunmaktadır. Elbette ki herkesin malzemesi farklıdır fakat biçim olarak yani hemen hemen herkeste bulunan eziyet ve cefa içinde farklı seviyelerdedir ve asla mevki ve zenginliğe yani kişinin almış olduğu role göre ortaya çıkmazlar. Hayatta insan için olan, olup biten yani her şey her zaman dolaylı yoldan olmasa da insanın bilincinde bulunmaktadır ve devamlılığını orada sürdürür. Bu sebepten asıl önemli olan bilincin esas niteliğidir. Çoğu zaman bilincin içinde olup bitenden çok bahsettiğimiz niteliğin öne çıkması söz konusudur. Budala birisinin aptal bilincinde yatan tüm ihtişamlar ve istekler, rahatsız bir hapishanedeyken Don Quixote'u yazan Cervantes'in bilinci karşısında yeteri kadar iyi değildir. Şimdiki zamanın ve gerçeğin nesnel yarısı kaderin elindedir. Buna göre farklı durumlarda çeşitli şekiller alır. Öznel yarısı kendimiz olup durumu ise her zaman aynı kalır.
Bu yüzden şüphesiz ki her insan yaşadığı tüm olaylara rağmen aynı karakteri taşımaktadır ve bu bir konu üzerinde olan farklılıklara benzetilebilir. Kimse kendi bireyselliğinin dışına çıkamaz. Tıpkı içinde bulunduğu tüm koşullar karşısında karşı konulamaz bir şekilde gerçekliğinin tam tersine dar bir çember içinde kalmış bir hayvan gibi. Belki de bu yüzden sevdiğimiz bir hayvan için olan onu mutlu etme çabamıza rağmen hayvanın zatı gereği bu çabanın belirli bir çizgi içinde sınırlı kalması gibi. Bu durum insanlar için de değişmemektedir. Bir insanın olası mutluluk seviyesi kendi bireyselliğiyle önceden sınırlandırılmıştır. Özellikle insanın mental gücü, insanın alacağı yüksek zevki sonsuza kadar belirlemektedir. Ve eğer bu mental gücün sınırları dar ise dışarıdan gelen her çaba, yani insanların ve şansın yapacağı tüm olasılıklar o insanı sıradan bir yarı hayvansı insani mutluluğun ve zevkin ötesine geçiremezler. O kişi her zaman duygusallığına, keyifli ve rahat bir aile hayatına, dost canlılığına ve kabaca zamanını öldürmeye çalışır. Bu durumu eğitim ve eğitim seviyesi bile değiştiremez. Çünkü insanın en çeşitli ve en kalıcı zevkleri mental zevkleridir. Her ne kadar gençlikte bu konuda yanılmış olsak da aslında bu durum tamamıyla mental gücümüze bağlıdır. Yani insanın mutluluğunun ne olduğunu ve bireyselliğe ne kadar bağlı olduğunu buradan anlayabiliriz. Aslında bu konuda insanın aklına ilk gelen şeyler kader ve hayatta insanın neye sahip olduğu ve kendisinin neyi temsil ettiğidir. İnsanın kaderi değişebilir, hatta kendi içinde çok zengin düşünceleri olan biri asla kaderden bir şey beklemez. Fakat bir aptal isterse etrafı hurilerle çevrili olsun, her zaman sonuna dek aptal olarak kalır. Goethe bu konu üzerine şöyle der. Halk, hizmetçi ve ermiş kişi her zaman yeryüzündeki çocuklarının en büyük mutluluğunu sadece insanın kendi kişiliğine teslim ederler. İnsanın mutluluğu ve zevki öznelle nesnelin kıyaslanamayacağı kadar kişisel olması, açlığın bütün yemekleri insana güzel göstermesi ve ihtiyardan gence herkesi aynı eşitlikte etkilemesi, dahilerin ve ermişlerin hayatlarında bile her yerde aynı şekilde kanıtlanır. Özellikle sağlık her insanın hayatında o kadar mühim bir yerdedir ki, sağlıklı bir dilenci hastalıklı bir kraldan daha mutludur diyerek bunu açıklayabiliriz. Eksiksiz bir sağlıktan ve kusursuz bir bedenden ortaya çıkan sakin ve neşeli bir mizaç, duru, canlı, nüfus edici ve doğru anlayan bir zeka, ılımlı, yumuşak bir istek ve bunlara uygun olarak da iyi bir vicdandır. Yani bunların yerini hiçbir mevki ya da zenginlik dolduramaz. Bir kimse kendisi için neyse ve yine bir kimseye yalnız başınayken eşlik edenin ona veremeyeceği şeyler gibi ondan alamayacağı şeyler de neyse kişinin kendisinin sahip olabileceği şeylerden ve başkalarının gözünde temsil ettiği mevkiden çok daha önemlidir.
İç dünyası zengin olan biri, yalnız kaldığı bir vakitte kendine tamamen düşünceleri ve hayalleriyle sonsuz bir eğlence oluşturabilir. Fakat öte yandan içten içe ruhsuz olan biri dernekten derneğe geçse, oyundan oyuna, şenlikten şenliğe, yolculuktan yolculuğa koşsa bile can sıkıntısından asla kurtulamaz. İyi, sıcakkanlı ve ılımlı biri sınırlı koşullarda dahi mutluluğu bulabilir. Fakat hırslı, kötü ve kıskanç biri ne yaparsa yapsın tüm zenginliğine karşı mutluluğu yakalayamaz. Mental açıdan olağanüstü bir kişiselliği keşfeden bir kimse için herkesin olmaya çalıştığı hazlar sıradan ve gereksizdir. Hatta sadece rahatsızlık verici ve bıktırıcıdırlar. Bu konuda ünlü şair Horatius şöyle der. Fil dişi, mermer, Etrüks heykelcikleri, resimler, gümüş eşyalar ve urbalar Gaetullia moruyla boyanmış, çoğu mahrumdur bunlardan ve kimileri de hiç aramaz bunları. Aynı zamanda Sokrates'te satılmak için sergilenen lüks mallar için gereksinmediğim ne çok şey var demiştir. Yani insan hayatındaki en önemli şey kişinin ne olduğu kişiliğidir. Her koşulda daha kalıcı ve etkili olduğu için bile böyledir. Ve üstelik öteki iki maddedeki insanın sahip olduğu şeyler gibi kadere bağlanmış değildir ve asla kişinin kendisinden ayrılamaz. Tek göreceli olan bu konu ise diğer ikisinin karşısında mutlak bir değere sahiptir. Yani aslında insanları dışarıdan tanımak söylendiğinden daha az mümkündür. Burada her şeye gücü yeten tek şey zamandır. İnsanın bedensel ve zihinsel üstünlükleri yavaş yavaş zamana karşı yenik düşerler. Fakat insanın ahlaki karakterini zaman bile değiştiremez. Yani bahsedeceğim sonraki maddelerdeki mülklerin elbette birinci bölümde bahsettiğim mülkler karşısında bir önceliği vardır. İkinci bir öncelik de bu mülklerin nesnel olarak var olmalarında ve doğaları gereği ulaşılabilir olmalarında, herkesin en azından bunlara sahip olma olanağının bulunmasında görülebilir. Buna karşılık olarak öznel olana bizim gücümüz yetmez. O tüm bir yaşam için değiştirilemez bir biçimde sabit olan ilahi adaletin kıstaslarına girer. Bu yüzden söylenmiş olan şu sözlerin bir yerde acımasız bir gerçekçiliği vardır. Güneşin gezegenleri selamlamaya duyduğu, seni dünyaya ödünç veren gündeki gibi varsın ve durmaksızın büyüdüğün o günden beri, dünyaya adım atarken uyduğun yasa gereği böyle olmalısın, kaçamazsın kendinden. Bunu söyledi kahin kadınlar. Peygamberler bunu söyledi. Ne zaman parçalayabilir ne de herhangi bir güç. Elimizdeki tek güç, bize verilmiş olan kişiliği mümkün oldukça yararlı bir biçimde kullanabilmektir. Yani bu sadece kişiliğimize uygun davranmamız ve ona en uygun olan eğitim türünü almaya çalışmamız ve ayrıca başka kötü türlerden kaçınmamız, kişiliğimiz için en uygun düşen konumu, uğraşları ve yaşam biçimini seçmemizdir. Herkül gibi bir insanı düşünün. Her yeri kas gücüyle dolmuş olan bir insan, dış etkenler yüzünden sürekli oturması gereken bir işle, küçük ufak bir zanaatle uğraşmak veya kendisine çok yabancı olan farklı güçler gerektiren çalışmalar ve zihinsel uğraşlarda bulunmak zorunda bırakılırsa kendini hiçbir zaman mutlu bir birey olarak hissetmeyecektir. Fakat zihinsel gücü çok iyi çalışan ve bu gücünü kullanmasına gerek kalmadan asıl gücünün yetmediği bedensel bir işi yapmak uğruna asıl gücünü geliştiremeden, kullanamadan olduğu gibi bırakmak zorunda kalan biri her zaman daha da mutsuz olacaktır. Yani insan kendisinde olanın dışında kendisine sahip olmadığı ölçüde bir güç hiçbir zaman biçmemelidir. Birinci maddenin aksine öteki ikinci maddenin kesin üstün olduğu bu konuda insanın sağlığını korumaya ve kendini gerçek yeteneklerini geliştirmeye yönelik çalışması, zenginliğini elde etmeye çalışmaktan daha zekice olduğunu anlayabiliriz. Fakat durum, olanı elde etmenin ihmal edilmesi gerektiği biçiminde yorumlanmamalı ve bu yanlış olmamalıdır. Aslında asıl zenginlik, yani insanın büyük bolluğu, insanın gerçek mutluluğuna çok az katkıda bulunur. Bu yüzdendir ki birçok zengin birey aslında ihtiyacı olan zihinsel donanıma, yani onu zihinsel çalışmalara sürükleyecek uğraşa sahip olmadığı için kendini mutsuz hissedebilir. Zenginliğin asıl gerektirdiği şeylerin tamamlanmasının ötesinde gerçekte yapabileceğinin yanı sıra bireyin huzurunda çok az etkiye sahiptir. Bir kişinin huzuru genellikle büyük bir mülke sahip olmanın neden olduğu sayısız ve kaçınılmaz sorunlar yüzünden bozulur. Yine de birçok insan zenginliği elde etmek için zihinsel zekayı elde etmek için uğraştığından daha fazla uğraşır. Oysa gerçekte insanın ne olduğu, neye sahip olduğundan çok daha önemlidir. Bu sebepten bir karınca gibi bitmek bilmeyen bir çalışma içinde sabahtan akşama kadar sahip olduğu zenginliği artırmak için çalışan insanlar bile var. Onlar kendi alanlarından dolayı dar ufuklarından başka şeyler, başka yerler göremezler. Zihinleri boştur ve bu yüzden görüşleri her şeye kapalıdır. En büyük zevklere, yani mental olanlara asla ulaşamazlar. Bunların yerine geçici, duygusal az zamana ama çok paraya mal olmuş olanla kendi ara sıra izin vermiş olduğu şeylerle boş yere doldurmaya çalışırlar. Hayatının sonunda eğer şansı yaver gitmişse bir sürü parası olur ve bunu daha da arttırır, harcar. En sonunda da mirasçılarına bırakır. Ne kadar mühim bir çehreyle çevrelenmiş olsa bile böyle bir hayat her zaman bir soytarının az simgeye sahip olan külahı kadar budalacadır. Yani demek o ki bir kişinin kendinde neye sahip olduğu yaşamının mutluluğu açısından en önemli olandır. Aslında bu durum çok az olduğu için açlık savaşının ötesine geçmiş olanlar henüz açlık savaşı verenler kadar kendilerini mutsuz hissederler. İç dünyalarının boş oluşu, bilinçlerinin yavanlığı, zihinlerinin yoksulluğu onları yine kendileri gibi olanlarla dostluk kurmaya yöneltir. Çünkü davul bile dengi denginedir bu hayatta. Böylece hep beraber oyalanıp eğlenmeye çalışırlar ve bunu önce duygusal zevklerde, her türden zevkte ve sonunda huzurda ararlar.
Yani bu yüzdendir ki doğuştan zengin olarak dünyaya gelen çocuklar paylarına düşen büyük mirası inanılmaz kısa bir sürede harcayıp tükettikleri bu uğursuz savurganlığın kaynağı olarak zihinlerinin durumu az önce betimlediğim yoksulluğundan ve boşluğundan fışkıran can sıkıntısından başka bir şey değildir. Böyle bir genç dışsal olarak zengindir. Fakat kendi içinde yoksul olarak dünyaya gelmiştir. Bu genç boş yere dıştan gelen her şeyi almak ister ve içsel yoksulluğunu dışsal zenginliği ile değiştirmek ister. Aynı genç kızların alımıyla kendini güçlü hissetmeye çalışan yaşlı adamlar gibi. Yani en sonunda içsel yoksulluk dışsal yokluğa da neden olmuştur. İnsan hayatında sahip olduklarına ilişkin öteki bahsetmiş olduğum iki maddenin öneminden bahsetmeme gerek kalmıyor. Çünkü sahip olunanların değeri günümüzde öylesine yaygın bir şekilde kabul edilmiştir ki tavsiye olarak verilmesi gerekmiyor bile. Hatta üçüncü madde ikincisinin karşısında çok hafif kalır. Çünkü o madde sadece başkalarının görüşlerinde yer alır. Yine de kıdem için yalnızca devlet hizmetindekiler, ün için yalnızca çok az kişi, saygınlık ve iyi bir mevki için herkes çabalamak zorundadır. Saygınlık bir kişi için paha biçilemez bir mülk, ün ise bir kişinin ulaşabileceği en pahalı şeydir. Yani seçilmişlerin altın postudur. Bu karşılık kıdemi mülk sahibi olmaya sadece aptallar tercih eder. Ayrıca ikinci ve üçüncü maddeler Petronius'un malın kadar varsın sözünün doğru olduğunu ve tersine bir biçimde başkalarının çok çeşitli görüşlerinin, yani çoğunun mal sahibi olmaya yaradığı süreçte söylediğim gibi her zaman karşılıklı etkileşim içindedirler.